He, he. Gelirim, gelirim!
Aney!
Ay gelinim, kurban olsun ana!
Hey, oğlun geli!
Geli, geli!
Gözün aydın hano ana!
Sağ olasın!
Gözün aydın ana ana!
Sağ olun, sağ olun! Almanyalardan geli, düşmanlar çatlasın!
Hey ya!
Hey, damadım geli!
Kurban olam ona, kurban! Yavrum!
Çocuklar kıpırdamayın. Hadi bakayım, nizamı intizamı bozmadan öylece durun. Aferin yavrum.
Şimdi beni iyi dinleyin. Bilir misiniz? Görür görmez davulu gümbürdet. Sen de zurnayı zartlatmadan üfle. Memo ayağa basar basmaz sen de kurbanı kes. Gelen devlet kuşudur ha, ona göre. Marklar geliyor, marklar.
Ay, arabaya bak! Mercedes'in şıklığına bak!
Kız Cano, gözün aydın. Hele Memo bir gelsin, haftaya nikah. Değil mi kız?
Darısı sizin başınıza kızlar.
Kısmeti neyse sağa vurdu kız, Memo gibisi zor bulunur.
Hano ana, senin de gözün aydın.
He, kolay mı? Üç yıldır Almanya'dadır Memo. Oğlumun hasretliği burnumda tütüyor. Hele bir gelsin kurban.
Markları bastırdı mı köyün yolu, çeşmesi.
He, caminin bütün masrafları.
Okulun çatısı.
Ağanın cakasını bozacak. Bütün köylünün borcunu ödeyecek. Hepsini yapar Memo. Hele bir gelsin.
Aha gelin, çal ulan çal!
Bıçağı vuran mı?
Ya ulan vurma, ayağı toprağa değsin. Hey! Değil mi? Ha değil.
Zaten iyi bir araba değildi canım. Memo'ya daha lüküsü yakışır.
Hey ya, aha gelin gelin ulan çalsana!
Bıçağı vuran mı? Bıçağı bıçağı!
Ya yok ulan vurma vurma, ayağı toprağa değsin kavvatın.
Bu da değil.
Aney nerede kaldı ki?
Bugün gelirim diye yazmamış mıydı?
He, öyle demiş idi.
He.
Ay mımdır, zıvay mımdır, dray mımdır, bir mumdur, on dört mumdur.
Bu sesi bir yerden tanıyayım.
Bana bir fotoğraf doldur.
Yoksa hani o, bu onun sesi!
Bu ne güzel düğündür haninna, haninna, haninna.
Memo'nun sesi!
Sağ ol kurban.
Yavrum hoş gelmişen! Uy!
Anne!
Anam! Sen mi sen Memo'm? Kurban anan sana! Uy gel öpem, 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 öpem! Uy!
Ne bakırsınız la davar gibi?
Ee, araba nerede? Ha?
Hangi araba?
Mercedes lan, resim çektin mi sen?
Ha o mu? Canım arkadaşındı.
Kurbanı kesen mi muhtar? Ayağını toprağa bastı.
Dur la dur! Ula sen üç yıldır Almanya'da bir araba alamadın mı?
Ne arabası muhtar? Başlık parasını zor toplamışım. Kaçak işçi çalıştık Almanya'da. Her huduttan kapı dışarı ettiler. Cano, nasılsın kız?
He. He.
Başlık tamam.
İyi.
Ula biz de tam adama bel bağlamışak. Yürüyün bakalım. Yürü kız, yürü!
E, dur baba, dur!
Yürü!
Ya bunları ben mi davet etmişim? Niye kızıyorlar hani?
Ee o, kürk meselesi. Kürkün olmadığını anladılar. Güzel yüzün için mi gelmişler sanıysen?
Buralarda ne var ne yok?
Aa iyice azıttı.
Cano?
Adiyem borçları istiyor.
Ya Cano?
Bizde para mı vardır veremeyem tabi.
Cano, Cano!
Canı ulan, adiyem bizi inleti a.
Cano'yu kim inleti?
Vallahi beni dinlemeyesen ha! Yine eskisi gibi sopa isteysen!
Ben de hediyeni vermem. Cano'ya da getirdim.
Patla emi!
Bak.